Lan bize SS atmışlar, çıkaran var söyleyeyim.
Evet bana da bayağı bir sürü video geldi.
Videodan söyle, bayağı etken.
O olay harbiden doğru.
Wow.
Biz yaparız kardeşim.
Şansı tutturanlar var.
Biz yapmak için buradayız.
Helal lan Yusufi.
Hadi çok boş yapmayalım, başlayalım videoya. Işık iyi mi?
%100 yapsana abi be. Ne olacak merak ettim.
Yayına Barış abi gitsin, Salih abi gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Ben kendi kendime edit yaparak girmedim videoya. Ha? Ama çok karanlık olması lazım.
Ya kaç milyon abonem var, dur artık ya.
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın
Bir dakika. Ne yapıyoruz?
Hadi bakalım.
Ama buradan müziği veremiyorum. Müziği veremiyorum.
Dereren, dereren, den dereren, dereren, den dereren, dereren. Ananı satayım, bunu ben de beklemiyordum abi, çok kötü oldu bu.
Abicim bak.
Bildirim geldi.
Nasıl bak hop.
Oo.
Anladın mı?
Peki.
Tora update geliyor değil mi ya?
Oha, Barışçı'ya renk paketi geldi.
Çok kötüydü.
Bence gayet güzeldi. O aptal bir tanesi cendereyi söylüyor. Bir tanesi Sinan Çetin'den açmış. Mal mısınız oğlum? Siz salak mısınız ya? Bence gayet güzeldi. Çok da iyiydi. Bence güzel bir giriş yaptık.
Mükemmel mükemmel.
Ananı s**eyim, kayıtta değildim.
Senin yapacağın işi ben, tamam mı?
Ananı bütün her şeyi nasıl baştan alacağız?
Ben sana bir şey diyeyim.
Aa, yayından
Yayından alınır, yayından alınır bu.
Nasıl alacağız? İstersen yapayım gene bak. Şimdi o yayını indirecek falan ya. Yayını indirecek oğlum bir de. Ya ya.
Allah!
Bari.
Yaptı. Hepsi boşa gitti.
RP'leri
Oğlum ne espriler yaptık onu da hatırlamıyorsun.
Aynen esprileri hatırla. Yok yok biz RP yapamayız. Tamam onu ben fark ettim şimdi. Espri yap falan.
Abi bizde yok.
Yap mesela şimdi bir. Bir yap bir. Bana çilek paketimi de.
Diyeyim. Ha la görmüyor musun Barış? Yok abi bende o ruh yok. Olmuyor. Bir deneyim.
Arkadaşlar izninizden artık şovu geçelim. Artık işimizin başına geri dönelim diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni Microsoft Psychologic bir PUBG videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısında ve artık uzun zamandan sonra zaten size bundan bir hafta önce göstermiştik ama hemen ekrancığı değişiyorum. Oyunumuza PDP setleri geldi. Yani insanların o tasarladığı setleri artık oyunumuza görebiliyoruz. PDP set kutusu geldi ve bu PDP set kutusunun içine oyuncumuz bize bir güzellik yapıp maskara çantasını da bunun içerisine eklemiş. Biz bunu zamanında gösterdik mi bilmiyorum. Chat gösterdik mi biz? Gösterdik mi biz bu maskarayı?
Biz böyle bir talimat vermedik adamlarımıza.
Biz adamlarımıza böyle bir talimat verdik kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Her neyse onları geçelim. Şimdi oyuncumuza ben burada hemen hızlıca size bunu göstereyim de ben burada hemen size bu setçi göstereyim. Bu bizim Timsah Deri Bey setçimiz. Bunu yapan adam Atavut Mesri diye bir adamcık yaptı. Ben bayağı beğendim. Farklı bir set, farklı bir tarz. Chat'teki bazı arkadaşlar çok beğenmiş ama timsah kafasıyla böyle bir kask yapması, işte arkadan böyle bir timsahın o dikenciklerinin olması, neycik Ne lan bu? Arkadaşlar bence bana göre güzel.
Bu kanat amına koyayım, kanat o.
Bana göre güzel. İzleyiciler de yazar yorumlara hangisi güzel hangisi güzel değil. Benim sıralamama göre bak bu kötü mesela. Bu acımasız soytarı şapkası. Bu 10 numara 0 yıldız. Gerçekten daha bunu yapan adam kim? Sanyi diye bir adam yapmış bunu. Bence baya baya kötü bu. Bir yandan böyle bir tane setçimiz var. Şöyle bunun kafasını çıkartma bu şekilde oluyor. Işıldayan yolcu seti. Bir yandan maskara motosikletçiyi de geldi. Ve benim diğer beğendiğim set bence bu. Bunun kafasıyla çok kötü. Bu şekilde set bence 10 numara 5 yıldız. Yani rengi, parlama şekli, dar olması, ince olması bence çok güzel olmuş. Çok da dar olmamış ama gayet güzel bir kalınlıkta diye düşünüyorum. Bir adet burada Uzi'ciğimiz var. Çok kötü. Bir adet de böyle Grozacımız var. Bir tık daha iyi. Uzi o kadar iyi değil. Uzi çok kötü. Uzi inanılmaz kötü. Bu ne? Ama bunu güzel yapmışlar. Ben bunu beğendim. Benim burada çıkartmak istediğim set zaten maskara setçiği bende var. Benim burada çıkartıp giymek istediğim setin bir tanesi bu. Diğeri de bu olacak büyük ihtimalle. Bu ikisini de merak ediyorum. Bu da üçüncü sıramda geliyor benim. Bilmiyorum artık siz hangileri beğenirsiniz. Bunu beğenmemin nedeni farklı bir. Çünkü oyuna hiç bugüne kadar böyle farklı bir set gelmedi diye biliyorum. Bu set baya baya farklı olmuş çünkü cidden. Pelerin oynamıyor. Öyle bir sıkıntıcık var. Pelerincik de birazcık oynasaymış güzel olmuş.
Dile getirmek istemiyorum ama çorap geçirmiş gibi desek
Evet evet, kafa olmamış. Kafaya gerçi bakayım kapşon arkadayken nasıl duruyor?
daha iyi.
Daha iyi. Buna farklı bir kafa yapmak lazım.
Daha iyi bu arada.
Neyse. Bir de Alihan bunu gösterebilir mi bilmiyorum. Mami dağıtar büyük ihtimalle ama gerçekten bizim dün yüklediğimiz olayda bu M4'ün taktiğinde çok fazlasıyla bana mesaj geldi. Çok fazlasıyla bana video geldi. TikTok'a dağıtanlar oldu. Ciddi anlamda totem işe yarıyor. Ben gene böyle bir içimden geldi. Bir deneyeceğim. Günün ilkine basıyoruz, iptal ediyoruz. UC'ye tıklıyoruz. Sonra geri çekip şuradan bir iki tane onlu vuracağım. Bir denemek istiyorum. Vallahi bak çok güzel.
Bence sen hakkını fazlasıyla kullandın.
Evet, ben iki tane aldığım için bana başka gelmeyecek diye düşünüyorum ama gene de bir umut. Bunu ben 2 dakika böyle basmak istiyorum. Çıkan arkadaşlar da güle güle kullansın. Bize de farklı bir yerden geldi. Bana çıkmadı şu an. Hadi lan dur bir iptal edeyim. Bir daha deneyeceğim. İptal et. UC'ye gel. Tamam çık. Son bir tane daha deneyeceğim, bekle. Bana iki tane geldi bu arada. Yani o yüzden büyük ihtimal hesaplara en fazla iki tane geliyor.
Hevesim kaçıyor.
Günün ilkini attım, ondan gelmedi mi? Ha.
Günün ilkine çıkaran da var.
Evet, günün ilkini çıkaranlar da var. Neyse ben bunu da bir söylemiş olayım. Çünkü ben dün insanlara söylemiştim bunu yaparsanız bize yollayın diye. Onları da boşta bırakmamak için bir göstermek istedim. Aynı taktiği burada yapalım mı? Ha?
Abi denenir
Ya
Yapalım, ben onu dedim zaten.
ya.
Barış abi sana taktiği söyleyeyim mi?
Ne?
Ya o davet olmadı ama ya.
Dur açılsın da.
O davet bozdu bak, bizde dün o davet bozmuştu. Evet, taktik boş arkadaşlar. Taktik boş.
Abi aç.
Güzel.
Oy.
Oy!
Oha.
Dostum ben ne dedim? 1000 UC'ye alacağız demedim mi?
Abicim taktik kötü değil. Taktik kötü değil. Bir değil iki de veriyor. Tamam tamam, biz burayı geç yapacağız. Bekle. Hiç sıkmasına izin vermeyelim. Dur.
Oğlum.
Garanti verdi. Garantiden verdi.
Garanti ödül ama yine iyisini verdi ha.
Garanti ödül. Bir daha vurdum arkadan.
En kötüsünü
Yani yukarıdan verdi.
Bir tane daha vurdum.
verdi.
Yok. Bak bir totemleştirmemiz lazım. Sıkıntıya gireceğiz. Ben size söyleyeyim.
Bunu ilk defa duymuştum.
Abicim bak benim canımı sıkıyorsun. Yapma PUBG.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, bize totem. Aha.
Oy.
Ver oğlum.
İyisin.
Ver. Ver böyle ya.
İyi iyi.
Beni kızdırma çocuk.
Oğlum bak.
Güzel.
Besmele çektim çıktı bak.
Güzel.
O mavi set vardı ama onu verme bir daha. Vermene gerek yok onu hani bir daha. Abicim yorma bizi. Daha bizim onun kafasını çıkartmamız lazım. Şunun ve 3 tek 3 10.
Tam açtın. 3 tek 3 10 kafayı aldık.
1 tamam. Olsun olsun mami dedin diyelim. 2 3. Ama bunlar bana göre totem değil artık ya. Böyle onlu aç yok işte 5 tane 31'e kadar sayat falan. Bunlar bana göre totem değil.
Ya bize daha spesifik şeyler lazım.
Aynen o bizim mesela M4'teki olayın aynısı olması lazım, anladın mı? İşte oraya tıkla bunu yap falan. Onlar daha böyle bir oyunun bug'ıyla alakalı bir şeyler olduğu için zamanında da bunu biliyorsunuz. Şeyde de yapmıştık. Pet'te de yapmıştık. O yüzden bu tarz totemler fazlasıyla önemli. Bu arada güzel beğeniciklerinizi halen dağıtmadıysanız bir adet beğeniciğinizi bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın diyorum arkadaşlar.
Ersin'in.
Beğenicikleriniz önemli. Ben artık geçi vuruyorum. Olacak gibi değil, canım sıkılıyor. Abicim
O zaman bu da beğenenler için gelsin.
motosikletimiz vardı. Bu vardı bizde. Bu vardı. Bekle.
Yoktu, yok yok abi.
Vardı. Vardı oğlum bende.
Vardı oğlum vardı.
Var var. 2 yazıyor 2.
Ha.
Bak yine kafasını verdi. Bir daha tıkla. Şuna da tıkla. Şuna bir daha tıkla. Geldi. Geldi de olan set geldi.
Gene aynısı geldi.
Oha.
Ah
Olan seti geldi. Olan set geldi. Vallahi bak olan set geldi.
Ne?
Aha!
İyisin.
Aa çok iyi.
Güzelsin. Helal.
Ne?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aldık.
Bir OC tıklasana bir daha.
Aldık bu arada hepsini.
Bence bunun bir bug'la alakası yok.
Devam edelim.
Bence bunun oyun şeyi kafasında. Hani girdi UC aldı geldi hemen verelim bir tane. Teselli gibi kafasında. Bak başka bir mantığı yok çünkü bunun ya.
Kafası lazım sadece şu an.
Abi gir gir 2-3 kere daha gir.
Ne alakası var oğlum?
Kardeşim hemen kafasını hazırlıyorum.
Bir de sistemi kandıralım mı? Almaya tıkla geri çık. Alma.
Aa abi yapalım öyle.
Evet bilgiler gözüküyor.
Ondan sonra bilgileri gözüksün.
Doğru diyor, doğru.
Ananı.
Tamam ki.
Son an kurtardık. Son an kurtardık.
Ay ay ananı avradı bu değil.
Aha!
Kanka kandırdık ama yanlış kafayı verdi.
Bize sadece bunun kafası lazım bu arada.
Abi kafaya bas kafaya.
Verdi kafayı ve git. Verdi lan. Vermedi. Ben ne diyeceğim?
Vermedi.
Abicim aynı setler dönüp gelmese bize biz bunu çoktan çıkartmıştık bu arada arkadaşlar. Aynı setler dönüp geldi bize ya. Bir bırakalım bir kendi kendine düşsün.
Bir şey yok, bir şey yok.
Şunun kafasını alalım arkadaşlar. Daha fazla bir ucu harcamak istemiyorum gerçekten.
O senin totemin ne lan? Oo.
Abicim var bende ya.
Çok gizli olduğu için saklıyorum.
Var ya.
Şansı yanlış yere mi yükledik? Bak.
Oğlum var bunlar, var var. Evet biz normal bir taktiğimize geri gelelim bir.
Böyle çıtır.
Askeri sandık açalım. Şuradan bir animasyonu geç var mı? Tamam var. Ver abi. 2. Burada bir üzerimizden bir kötü şansları bir atalım. Doğru diyorlar.
Aynen.
Ver.
Tamam, basma para bitti.
Yeter. Tamam bir de hadi biz gene bunu yapalım. Geldi.
Şimdi geldi. İzle. Aldık gittik, oyunumuza girdik. Setleri de denedik abi.
Geldi bu arada.
Geldi geldi.
İstek atayım mı abi? Şerefsizlik yap.
İnanıyorum.
Hadi lan.
Ya yanlış kafa o.
Abi yanlış kafa harbi.
Ay kafana sokayım ya.
Harbi yanlış kafa ya.
Oğuz öyle değil lan. Şerefsiz.
Abicim uzay dostu setini beğendim, artık bize verme.
Tabii efendim.
Bir daha basıyormuşuz. Hayır basmıyoruz. Hadi UC'miz bitti. Girdik. Geri döndük. Hadi açıyorum.
Bir diğer ifşa oldu. Onunla açtık.
<laughs>
Geldi.
Geldi. Geldi.
Gel.
Şimdi güle güle kullanalım artık.
Geldi geldi. Net.
Kafasını alalım. Yoksa gidip timsaha getireceğim. Aynı maliyete girecek zaten.
Bak bir de dönüyor ya.
Yes!
Aa işte.
Yani.
Lan teşekkürler ya.
Oğlum fena dönüşmüş.
Ay acımasız soytarına sokayım senin ya.
Gene geldi o
Ama yani bu çantayla adam aslında bir tık uyumlu yapmış da yani gerçekten soytarı görmemiş bu adam hayatında. Böyle soytarı mı olur lan? En kötü bizim Oğuz'a baksaydı öyle yapsaydı. Geri
Evet.
Yani alaka.
çıkarttırdı bir şey. Abicim benim içim rahat etmedi. Şu totemi de yapacağım. Lan biz açmışız günün ilkini.
Açtın ya buradan bir
Az önce açtın ya.
En son açtın ya.
tane verdi dedin.
Bum.
3 parça dedin.
Geldi geldi. Ben bu toteme takıldım.
Boya gelince hakikaten vermiyor ya. Az önceki tot.
Gelmedi. Ben takıldım ya. Ben bu tarz bakların adamıyım. Abicim aynısını veriyor. Hadi son 300 materyalde alabiliyoruz değil mi? Lan al.
Evet.
Yok vermedi. Lan bu setin başlığı mı varmış?
Başlık galiba o setin değilmiş abi.
Sen başlığını almadın mı?
Hayır. Oğlum bunu gitsin Afganlar Suriyeliler alsın.
Bu ne anasını?
Ben niye alayım anasını satayım? Abicim hiç onlu klasiğe falan gerek yok. Setlerimiz hayvan gibi burada zaten. Oy.
Bak güzel duruyor ya.
İlk
Ben beğendim bunu.
Abi müthiş.
defa bu arada şu hep bütün sistemi oturtabileceğim bir set yaptım şu an. Buna bunu takalım.
PNG.
Tamam mı? Buna bunu takalım. Sonra şuna gel. Şuna da ben en çok diğer beğendiğim de bu arada. Bunun kafası çok sıkıntı bu arada. Biz ne takacağız oğlum bunun çantasına?
Bak atarım ha size.
Vaa! Bak aslında güzel oldu lan, kötü olmadı.
Aa,
Niye?
bir dörtlü setin çantası vardı ya abi, böyle yeşilimsi bir şey.
Hangi 4 set ya? Bu arada o demindeki çanta güzeldi.
Konuyla alakalı değil.
Bu niye güzel? Beyaz da var ya. Bence güzel oldu bu şekilde. Tava bok gibi ama kask her türlü bu olacak galiba. Kask her türlü bu olacak. Bence güzel. 1, 2, 3. Bir de dördüncü sete de şimdi biz gameplay'e girdiğimiz zaman bütün kıyafetleri görebileceğiniz bir şekilde halledelim ki takım oynadığımızda bütün kıyafetler olsun arkadaşlar. Ben bunu birisine atarım. Artık herkes sırayla bütün setlerimizi buraya ayarladık.
Ben giymem.
Sizler ben ama oyuna büyüktü. Ben hangisi? Ben oğlum ben bunu çok beğendim ya. Bu da çok iyi.
Benim favori bu ya abi.
Bu da çok iyi oldu.
Bu çok iyi.
Ağzı ben hiçbir sete oturtamıyordum. Bunu oturdu. Bence yeni M4 iyi. Kötü ama iyi. Ya QBS olabilir en fazla. Yok yok, her türlü böyle iyi. Her türlü böyle iyi. Arkadaşlar sizler güzel beğenicikleri de atarken bizler de hızlı bir şekilde gameplay'cimize geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar tatlı bir şekilde su içeceklerimizi aldık ama bayağı da bir adam var. Ama bu adamlar bizden önce mi alır? Hangar fight'ına hazır olun.
Enemies ahead!
İki takım.
Evet. İlk hangara döndüm ben. İlk hangar boştaydı. Silahların hepsini alma.
Bir baygın benim hangar.
Tamam. Alıyorum. Bir tane Uzi'yi bıraktım sana. Dur bıraktım. Sağ var.
Sağımız var.
Dur şunu da alacağım ben. Oynuyorum. Sağdan bir aldım. Gel oyna benimle.
Geldim seninle.
Burada burada burada.
Dön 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 dön. Nerede? Aldım onu.
Önüm.
Şuradan baydım.
Başka?
Diğeri de abi
İşaretimden baydım.
Lan!
şurada.
Şurada var.
Oradaymış. Gel buraya, buraya gel, buraya gel Mami.
Vurdum vurdum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben farkında değilim. Bitti zannettim. Güzel. Güzel. İlk takımcımızı hallettik. Kıyafetçiklerimiz güzel bu arada. Sadece paylaşonun altını giyemedik. Çünkü bizim Mami de maalesef paketi indirmedi diye gözükmüyor ama zaten en beğenilen kıyafetler üzerimizde şu an.
Evet evet.
Bu arada can var mı?
AK vereyim mi? Bende yok.
Kıyafet güzel bu arada ya.
Bende adam sesi var konteynerların arasında.
Kıyafet güzel de en güzeli şu mavi gibi gözüküyor. Benim üstümdeki de bayağı tatlı.
Burada adam sesi var.
Geldik, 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 geldik. Soldalar, solda, solda, solda. Arada. Düştü.
Baygın abi.
Burada.
Waffen geldim.
Ölmedi mi o? Öldürdüm, öldürdüm. Of. Fena döndüm, fena döndüm. Çok fena döndüm. 2 dakika dayan, dayan, dayan. Canları bas. Benim canım biri düştü anasını satayım ya.
Canları bas. Bir şey var. Onu da aldım.
Sana aşağı atlasana.
Yanmış olabilir o.
Attım.
Yandaki geri kaçtı.
Arkada dohçuk vardı. Onu vurdular galiba.
Enerji içeceğiyle 5 tane bandajım var. Aha bombaya düşürdüm. Go.
2.
2 düşürdüm galiba bombaya. 2 düşürdüm, 2 düşürdüm. Burada burada. Nere be? Lan!
Abi kitleyim.
Killerimi çaldılar. Hayır ya. Kilimi de çaldılar.
Burada ya. Direkt araya
Aldım ikisini de.
çok iyisin abi.
Aldım ikisini de. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan? Fena oynadım ha.
Helal lan sana.
Çok fena oynadım. Bak gerçekten bu set iyi.
Çok iyisin abi.
Bu set iyi. Set iyi. Set iyi. Bunlar benim ilk kilimi çaldı oğlum. Vallahi affetmem bunları. Bu arada havayı falan kontrol edin ha. Yani yeni vurduğumuz adamlar tekrardan gelmiş olabilirler. Geldim bir saniye.
Sana bakmış.
Doğ mu?
Yanlış.
Şurada bir kişi var.
Doğmuş doğmuş.
Şu.
Aldım onu. Tamam ben tamam bu arada.
Abi karşıdan bir tane doh geçiyor orada.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar demeyecek diğer kıyafette çok tatlı bir Giorgio temizliği yaptık. Bu sefer de Yasna temizliğinde ama ben mavi kıyafetçi giyiyorum. Demeyecek çünkü bilgisayarım bir takım talihsizliklere uğradı. Ve baya baya buraya adam
Ben atladım
Var.
atladı.
ya.
Yana atlayan olmadı yan binaya. Bu arada asıl
Evet
Şuraya atladı biri.
binayı biz aldık.
bizim bölge temiz.
Asıl binayı biz aldık. Güzel. Çok iyi. O DP mi?
Waffen Hakan var.
DP'yi salsana bana.
Karakolun bak çatısında.
Ben vururum bu arada buradan. Bu arada mavi kıyafet harbiden çok iyi.
Kaç M4 var.
Bende de M4 var. Mavi kıyafet gerçekten çok güzel. Bir yandan da mora dönüyor çünkü. Ben bunu bayağı bir süre çıkartmayacağım üzerimden. Belli oldu bu.
Tabii efendim.
Oraya araçla çıkacağız ya, belli oldu.
Baygın.
Kol baydım ben. Karakol size bakamayacak.
Bomba attım üste.
Rahat oynayın.
En üst kattakini baydım buradan.
Bunu aldım. Tamam, çok iyi. Oğlum bir de sizi arıyorduk lan. Nereye kaçıyorsunuz?
Alırsınız orayı değil mi?
Tamam, aldı.
Hiç zaten.
Ben waffle'ını aldım.
Ben uzağım.
Alttan gelen bir adam yoksa sıkıntı yok.
Yok yok, ben dışarı kontrol ediyorum.
Tamam.
Var.
Arkamızda adam var daha.
İkizler.
Ha, yan binaymış, yan binaymış. Bekle, bombayla bitireceğim bunları.
Abi şuradan at, bak şuradan attın geldi hepsi.
Bunu attım bir. Biri daha düştü bombayla. Öyle bir tane daha bomba attım. Koncu dikkatli oyna. Merdivenlere attım bir bomba, bekle. Yardımcı olacağım sana.
Var, var hala var.
Bekle.
Şu binada da var önümde.
Çıkma.
Abi sizi bekliyorum ben. Çıkarsa vururum.
Ben de çık geldim. Alt kat.
Abi içeride.
Can basıyor.
İçeride.
Can az, can az. Bir tane daha var, bir tane daha var. Adam var. Çok iyisin lan. Oy abi işte böyle biz rush'lı oynuyoruz, anladın mı? Ne gerek var öyle 5 saat pusasını video içinde. Bak ala ala nereden ta atladığımız yerden burayı temizleyerek geldik. Bu ya. Arkada don var.
Abi şu doğu vursana. Abi şu doğuları vursana.
Karakolda 3 kişi var. Bayıp duruyorum. Ölmüyorlar. Karakol. Orası temizlendi mi?
E düş. Diğer nerede?
Abi kill geldi mi? Diğeri şurada bak.
Evet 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 evet.
Abi şurada bir kişi daha var galiba yanlış bilmiyorsam.
Evet evet. Waffle sol binada ses var mı?
Var var, şurada var.
Hadi go.
Abi sola atlayalım.
Sıra onda. Yürü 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 yürü. Oğlum harbiden kıyafet çok güzel ya. Yemin ediyorum beğendim ben bu kıyafeti. Üst kat, üst kat.
Karakol yine baydım.
Bekle.
En az 3 ya da 2.
Karakol 3, karakol 3.
Bu bina mı?
Bir saniye abi.
Bir tane de burada var önümde solo. Şurada.
Bu üsttekine nasıl oynayacağız biz?
Geldim.
Bunu çok zor.
Yukarı çıkın, sol odada size göre. Bana bakıyor. En üstte.
Ay! Oğlum. Adam ben hiç burada beklemez dedim. Bir adam geliyor.
O doğmuş. Doh doh.
Neresinde?
Oo, 3 kişi abi çatı. Alıyorum nakı.
Gördüm.
Geldim yanına. Bana sıktı.
Oraya oynayalım, oraya oynayalım. Bir yaklaşık bomba atacağım.
Ananı avradını. O neydi lan?
<laughs> Dedim mi? Aha.
Oğlum dibimize bomba düştü lan bizim.
Tekrar öldüler. Tekrar atıyorum abi. Barış abi dikkat.
Bakıyorum.
Büyük ihtimal.
Nereydi lan o çatı?
Het yedi, het yedi. Tamam. Bir daha düştü. Ben de bir tane moli yolluyorum.
Abi arkasına adam geliyor.
Bana arkadan sıkan manyak kim ya? Onlara moli attım.
Şura baygın.
Moli'ye gittiler. Moli'yi de 2-3 kill aldım orada.
O karakol var ya.
Ben Groza'ya döndüm.
Karakol sağlamdı.
Karakol sağlamdı dediğin adamlar 5 saattir oradan çıkmıyor.
Ölmüyordular.
Şey bunlar
Onlar
Oo
çok
orada hala 3 veya 4.
Oynanır. Yürü ya yürü de siz de gelin bize. Siz de gelin bize de. Onlar da orada değildir ya büyük ihtimalle.
Geliyorum şu an, koşuyorum ben. Hala oradalar bence. Birilerine sıkıyordular.
orada orada.
Yok ki oğlum adamlar.
Burada var var.
Bekle, altta birisi var. Üstte. Çektim bombayı.
Kafama attın siz direkt.
Lan. Aptal başkası vurdu.
Aa başkası vurdu.
Flash bombası attım.
Aa bomba geldi.
Çok güzel.
Çatı.
Geldi.
Geldim yanına. Daha var orada. Beraber oynayacağız.
Abi Groza var sende. Sen önden oyna.
Daha sen önüne oyna ki. Ben Groza'yla vurayım.
Tamam. Ne anlayacağım
Çatıya bomba attım. Dikkat et.
Çekildim. Oğlum.
Abi karşı bina
Bombanız yok mu lan? Aa bunların da bombası yok. Allah'ım çıldıracağım.
Bomba yok.
Anasını satayım. Bir yastaya fight'ından çıktık. Oyun bitti. 25 kişi kaldı. Bu ne ya? Kaç kill var bu arada sizde? Bende 9 var.
3.
10.
3.
19.
Sen on mu aldın?
22. Biz Conjur'a bayağı vurduk oğlum.
İyi oynamışsınız.
Bir de şurada market var ya, orada duralım Conjur. Drop mu var?
Evet oha çok az abi. Bura var ya %1 milyon dolu.
Adam doğrudur. Bombalar bitmiş. Bombaları yiyor musun? Benim bombalar.
21 para kaldı. 21 para.
Bende de 74 para var. Ver parayı. Ver 5 daha. 5 daha borç verin. Aldım ben ondan.
Adamlar önümde abi.
Ben tepe gidiyorum.
Vuramıyorum.
Arabayla gittiler. Abi biz yakın.
Ne yapıyor? Bir gitti.
Şuraya araba gidiyor.
Bakıyorum.
Burada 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 vur şunu.
Ben
Hak yok. Mami atla.
vurdum onu Vafen.
Tamam.
Bak, al öyle.
Var mı daha?
Yok.
Yok. Arabayla biri kaçtı şu işaretimdeki eve şuraya.
Abi şu balkonlu var ya Barış abi.
Evet.
Balkondalar.
Balkonluya kaçtı.
Evet araba var zaten orada. Tamam. Aha bomba. Araba alıp gelsene. Başka bir araba alıp gel.
Değil mi?
Tamam başka bir araba alın gelin o zaman. Ben bunu buraya kapatıyorum.
Tamam.
Çalsa bala seni vurur vurur.
Tepede Toros. Aha önümüzde Uaz gidiyor.
Tamam onu boş ver.
Bak kapatıyorlar oğlum size. 4 kişi.
Vur vur önümüzde.
Aha.
Sana geliyor adam.
Aldım. Başka?
Tamam.
Tamam al bu buggy'yi. Al bunu.
Tamam bize buggy getirdi.
O buggy'yi de bunun arkasına atsana. Ya da dur ben motoru atacağım bunun arkasına. Tamam. Onu başka bir yere koy.
Nereye koyayım? Hangi ağzı kapamadınız?
Diğer bir tane boş olan kapıya koy.
Conjur kapadın mı orayı?
Kapalı.
Yok burası kapalı değil bak. Buraya kapatıyorum.
Tamam burası buradan çıkamaz. Ben bir tanesini kapattım.
Artık.
Bu hak etti arkadaşlar. Bu hak etti yani normalde salarım. Bu bayağı hak etti ama ya. Bu çok güzel böyle burada takılanlara çok güzel sürprizcik oluyor bu.
Kanka buradan çıkar galiba ya.
Evet geliyorlar.
Geliyor abi.
Balkonlu da bize sıkıyor. Balkonlu onlara da sıkıyor. Patlat.
Canavar arabanın nasıl? Gittiler mi? Tepeye çıkıyor, patlar lan. Patladı.
Tamam.
Nesin ya?
3 falan düştü galiba ama bir tane ayakta galiba, bilmiyorum. Gelmedi, sadece düştüler. Arkam sıkıyor.
Mış mı abi o? Çıkamaz değil mi?
Evet, o kapıyı kapatmadık oğlum çünkü. Adam var.
Kapattım ben. Hayır, Toros attım abi.
Lan Toros attıysa nasıl çıktı? Het yedi, het yedi.
Bence o değil.
O mu?
Bayıldı mı öldü mü?
DBS'i var mı? Ona bakın.
Var.
Çıkmış o zaman.
Allah aşkına sen nasıl kapattın, ben bakacağım şimdi.
Abi.
Çıkar bak. Aa bak giriyorum.
Oğlum çıkar buradan, çıkar. Hayır, böyle böyle kapatmıyorsun burayı. Daha da aşağıya.
Şu
Yani buradan yukarı çıkarken birazcık daha aşağı koyacaktın, çıkamayacaktı bu. Bak şuradan geliyor, buradan yükseliyor.
Şurayı da koşmayaydık iyi abi.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Anasını satayım, bütün arabaları patlattık. Geriye kaldı son 7 adam. Sol çıkıyorum.
Tamam, ben de soldan flankledim. Biraz sabret.
Gördüm gördüm.
Açıdayım.
Smoke diyorum.
canım var.
Ben de onu baydım. Şurada baydım adamı.
Abi önümü smoke'luyorum.
Adam var. Mami sen en sola git. Mami sen en sola. Ne yapıyorsun Mami? Oradan oraya bomba mı yetiştireceksin Allah aşkına?
<laughs>
Soldu mu?
Sisliyorum önünü.
Okey.
Ama alana 420.
Alana düştü.
Aa, aptal alana düştü. Onlar da alanda değil.
Abi gördüm.
Lan bir canı var. Yapma. Bir canı var.
Bir tane hemen. Eyvah.
Bir. Gel yürüyün, arabaya alalım adamdan.
Beni biliyor bu arada abi.
Nerede adam?
Nerede söyle.
Aa, şeyde mantarın sağında bana göre.
Üst kat mı? Üst kat mı?
Aşağıda mı yani? Dışarıda.
Evet. Sizi duydu bu arada. Mami sana pikleyecek. Barış abi sağda.
Good.
Çok iyi. Mami'yi alsanız hemen.
Arabayı alıp gidelim.
Ben
50 daha varsa süremiz var, sıkıntı yok.
hemen etrafı kontrol ediyorum Mami'cim. Adam kaldı mı diye. Yanlış anlama. Bu bir canla kaldı be.
Ehe.
Oğlum bu geriye kalan adamlar var ya. Gram ses çıkarmıyor. Neyse, çok tatlı bir arabamız var şu an.
Onlar bunlar oğlum.
Aa bak, sıfır ses.
Neredeler lan bunlar?
Waffle bir dışarı çıksana.
Ön.
Elektriğin altındalar. Elektriğin altında.
Ezbeye gidiyorum, ezbeye gidiyorum. Go.
Diğeri nerede? Yukarı mı çıktı? Merdivende mi?
Oğlum.
Tek kişi tek.
Buggy alabiliyor musunuz?
Vay bakayım.
Loot alınmamış.
Tepeden bakıyorum da.
Ananı sikeyim. Atıyorum.
Nere? Nere? Nere?
Önüm önüm. Gidiyor.
Abi şurada yatıyor.
Vaf, oraya yılanlamışlar bayağı.
Şurada bir yerde yatıyordu, göremiyorum şu an.
Ezbeye gideceğim.
Soktum salağına.
Heh.
Güzel. Arkası var.
Ne yapıyorsun abi?
Tamam, gitti.
Vurdum buradan.
Gitti gitti.
Adamın beynini yaktı.
Nasıl ama yavaş yolu ettim. Tak. Beyni yandı salağın.
<laughs>
Ya büyük ihtimalle şu evde, biliyor musun? Böyle düşünüyorum.
Ya da sağdaki kırmızıda.
Etrafa baktım. Etrafa full baktım. Şu kulübenin kapısı açık. Orada da değildir.
Bakayım geç yandan. Boş.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O 2-3 katlı yerde.
Şu üç katlı var ya. Ben de sola attım. Yo. Üç katlıya çıkacağım.
Abim sen burada bir yerdesin.
Abi ne yapıyorsun?
Ben sürünme sesi mi aldım?
Ben bu evde ya oğlum bak gideceğim öleceğim. O kadar bomba attım düşmedi. İyi izle.
Aa!
Nerede?
Ne?
Kulübün içindeler.
Kulübe ikisi de.
Araba sıkıştıralım mı abi?
Sıkıştırsana, sıkıştır sıkıştır patlatalım arabayı.
Dur dur dur. Bekle. Benim arabaya sıkın. Biraz sık biraz. Sık biraz benim arabaya. Sık sık sık. Dur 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 dur. Oha.
Hemen in, arabayı terk et.
Lan.
Sana sıkacak.
Bekle. Bekle.
Kapıyı aldım.
Bekle.
Uzaklaş.
Al.
Salak kendini patlattı.
Arabayı patlattın ya, öldüler var.
Al sana kulübe pususu.
<laughs> Allah'ım ya.
Ay, ay çok kötüler. Çok kötü. Kıyafet çok güzel ya.
2 saat bunları arıyoruz.
Harbiden kıyafet çok güzel, yemin ediyorum var ya. 10 numara 5 yıldız. Ciddi anlamda öyle söyleyeyim sizlere. Ben beğendim. Güzel oyundu. Gayet tatlıydı. Gayet güzeldi. Çok da bol killi, bol fightlı. Hiç fight durmadı ya. Seviyorum ya. Bak, hem One Man Squad da böyle zevkli ama bu tarz oyunlarda da çok fena fightlar dönüyor. Böyle sarıyor yani. Gerçekten PUBG Mobile oynadığımı hissediyorum. Toplamda 39 değişiklik. Bir önceki oyunla beraber mükemmel ötesi olan ama gerçekten kıyafet 10 numara 5 yıldız. Ciddi anlamda söylüyorum. Uzun bir süre bu kıyafeti çıkartmam üzerinde bilgi dahilinizde olsun. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zil tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ekran görüntü videolardan hangisini izlemek isterseniz o videocuklara geçip onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Halen de abone değilsen şöyle şuradan abone olup zili tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Her video yüklediğimde anında bildirim alabilirsiniz. Güzel bir içerik sunmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.